Acaba çocuk alayınızı mı demek istedi acaba? Şimdi adamı kurtarmaya mı çalışıyor?
Ya abi bırak Allah aşkına. Nasıl yani bu? Bak ya bir, bir daha bak abi konuşmaya.
He?
Bir daha bak konuşmaya. Ne al alayınız abi.
Biliyorum ya.
Bu insan değil ya. Nasıl bir zihniyet ya? Ya küfür edersin eyvallah ya. Durduk yere de küfür edersin. Onda da sıkıntı yok. Bu edilecek bir laf değil ya.
Sohbete davet etsene. Sohbete davet etsene bunu.
Ya, şuradan mesaj atayım ben.
Kime atıyorsun?
Kobra Sabah yaşını soracağım. Belki buradan da küfür eder de bir şikayet çakarım.
Öyle bir o Kabrosov yedi diye bir oyuncu yok ki ya.
Var ya. Joe.
Nickinden belli abi. Piç oldu.
Neydi onun şeyi ya?
Ben yazdım mesaj. Yaş kaç abim dedim senin.